Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Umarım hepiniz iyisinizdir ve umarım her şey yolunda gidiyordur. Hadi şöyle kartlara bir odaklanın bakalım. Aklınızdaki, fikrinizdeki, kalbinizdeki, ruhunuzdaki o insanın enerji durumlarıyla bir başlayalım bakalım. Açılım bizi nereye götürecekse ona göre başlık atacağım videoya. Üçüncü çakra geldi. Strateji. Aklınızdaki bu insanlar stratejiyi hiç bırakmıyor arkadaşlar. Eli kolu bağlı ve sevgi meleği geldi. Şimdi arkadaşlar bu insanın ne kadar size karşı sevgisi olsa da bir strateji içinde olduğunu görüyorum ben. Neden bilmiyorum ama inanılmaz bir strateji geliştiriyor. Belki de kendi elini kolunu bağladığı durumlar var. Yani ne kadar sizi sevse de bu ilişkide stratejik olması gerektiğini düşünen ve kesinlikle ve kesinlikle stratejik davranarak sevgisini göstermeyen bir insandan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani bakın bu insanın üçüncü çakrayla birlikte karnında bir altın ışık vardır. Yani arzuları, duyguları ne kadar coşmuş olsa da, ne kadar size duygusu, arzusu fazla olsa da bir strateji peşinde olan ve sevgisini de saklayan bir insandan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani bu kişi neden bilmiyorum ama sevgisini inanılmaz derecede saklaması gerektiğini düşünen gereksiz bir böyle şeyi var. Kendini kalıplara soktuğu bir durumda arkadaşlarım. Peki devam edeceğim enerjisinden. Şu kartları bir ayarlayayım. Peki başka neler söyleyecek bize enerjisiyle alakalı? Neden eli kolu bağlı? Neden? Yani nedir bu, bunu bu kadar strateji iten şey? Bakar mısınız? Aydınlanmış yol geldi. Bu kişi arkadaşlar ne kadar seçtiği yolun doğru olduğunu düşünse de belki sizden ayrıldı, farklı bir yola gitti ama hayallerinde ve rüyalarında hala siz varsınız ya. Siz onun içindeki çocuğu besliyorsunuz. Bakar mısınız? Ya bu kişi artık hep almaktan verme enerjisine geçecek arkadaşlar. Çünkü rüyaları ve içindeki çocuk onun anca sizinle aydınlanmış yola ulaşacağını söylüyor. Kartlar böyle söyledi. Yani ne kadar sevgisi olsa da size karşı bir cimri enerjide olan bu insan sürekli almaya alışmış çünkü sizin ona verdiğiniz sevgiye alışmış. Kendisi hiç vermemiş. Şimdi diyor ki artık sanıyorum benim de vermem gerekiyor. Yoksa ben onu tamamen kaybedeceğim diyor. Peki bir de size bakalım. Sizin enerjileriniz nasılmış güzel insanlar?
Ay sevgi meleği size de geldi. Bakar mısınız? <laughs> Yani arkadaşlar ne oluyor ya? Şaka mı bu? Ben hiçbir şey söylemiyorum. Bakın bu kartları gözünüzün önünde karıştırdım. Aynı kartların size de gelmesi. Ay ben şok. Ay ben şoklardayım şu an arkadaşlar. Birebir aynı kartlar gelebilir mi ya? Oh my god diyorum. Ay birebir aynısı geldi. Bakar mısınız? Sevgi meleği, eli kolu bağlı, strateji ve üçüncü çakra. Ay bu kadar birbirinizin enerjisini yansıtıyor olamazsınız ya. Ben bu kartları gözünüzün önünde karıştırdım. Aynı kartların geliyor olması hepsi mi aynı gelir? Ay şaka gibi. Arkadaşlar şu an ben şoktayım. Birbirinize yansıttığınız enerji tamamen aynı. Ay böyle bir şey olamaz. Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ben. Bu nasıl bir enerjidir ya? Onun için söylediğim aynı şeyler sizin için de geçerli arkadaşlar. Ay şaka gibi. Ay çok şaşkınım şu an arkadaşlar gerçekten. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bakar mısınız? Bakın kartları karıştırıyorum yani. Ay şok oldum şu an. Tüylerim diken diken oldu arkadaşlar. Gerçekten. Sizde arkadaşlar bir öz sevgi eksikliği var. Ve artık aşırı uçlarda olmaktan kaçıyorsunuz. Belki sevginizi inanılmaz çok... Ağır ihanet geldi arkadaşlar. Ve yaşam tohumu geldi size. Bakın bunlar da aynı gelmedi mesela. Şimdi arkadaşlar siz aşırı uçlarda yaşamış olabilirsiniz her şeyi. Yani birbirinize olan sevginizde siz hep daha çok veren taraf, aşırı veren taraf olmuşsunuz. Ve bu diyor ki sen kendini sevmeyip ona daha fazla sevgi verdiğin için aslında diyor sen kendine ihanet ettin. Kendi yaşama varlığını, kendi yaşam varlığını ortaya koyamadın. Hep ona verdin, hep ona verdin. Artık diyor lütfen kendine gel. Orta yolu bul. Yeniden doğ, kendini şifalandır. Sen kendini sevmedikçe hiç kimse seni sevmez dedi kartlar arkadaşlar. Belki aranızda bir ihanet durumu da yaşandı. Siz ondan sonra kendinizi daha böyle suçlu hissettiniz ve kendinizi sevmemeye de başladınız. Kartlar diyor ki kendini sev, yeniden doğ. Yeniden doğ, kendini sev diyor kartlar. Kendine ihanet etme. Sen kendini sevmezsen kimse seni sevmez dedi arkadaşlar.
Önce kendinizi sevin güzel insanlar. Sonra zaten gerisi gelir. Bakın öz sevgi eksikliği çıkıyor sizde. Ya bir kişi için kendinizi sevmekten vazgeçmeye değer mi ya? Bir kişi için ya değer mi? Değmez. Sizden daha değerli kimse yok arkadaşlar. İnanın bana yok. Yani şu an ay ben onsuz ne yapacağım, ölürüm, biterim dediğiniz her şey bir gün arkadaşlar sizde bir aydınlanma yaşatır ve dersiniz ki ya ben ne yapmışım ya? Neden ben ona bu kadar değer vermişim dersiniz. Peki. Haydi bir de tarot destesini soralım. Bu ilişkide neler oluyor diyelim. Bu kadar stratejik giderken bu ilişkide neler olacak, neler olabilir diyelim. Çünkü iki tarafın da enerjileri aynı çıktı. Ben şoklardayım. Birebir aynı kartların gelmesi imkansız ötesiydi ama geldi. Hadi bakalım. İnanılmaz bir ego savaşı. Üçüncü kişiler olabilir arada arkadaşlar. Yeniden başlama isteği. Ah, kartlar gözüküyordur umarım. Şimdi arkadaşlar aranızda inanılmaz bir ego savaşı var, tamam mı? Böyle herkes diyor ki ya ben kendi hayatımdayım, mutluyum, eğleniyorum. Belki aranıza üçüncü kişiler girdi. Bu üçüncü kişilerle birlikte yeni bir başlangıç yapıldı ama yine de o istenen, aranan mutluluk bulunamadı diyor bu kartlar. Eğer bu kişi küsse bu aradığı mutluluğu o üçüncü kişilerde bulamayacağı için tekrar size bir geri dönüş yapacak diyor kartlar arkadaşlar. Çünkü sizden bir ikinci şans isteyeceği gözüktü. Siz onun yıldızısınız. Siz onun çekildiği, enerjisine hayran olduğu, aşık olduğu tek kişisiniz arkadaşlar. Bakar mısınız? Size bir çözüm önerisiyle gelecek yani bu kişi. Ya bu kişi iki kişi arasında karar vermekte biraz böyle zorlanıyor arkadaşlar. Ama sonunda kararını verip size geleceğini görüyorum ben açılıma göre. Her ne kadar sorumluluğu fazla olsa da bu ilişkinin. Arada belki üçüncü kişiler var, belki tutkular var, belki bir taraf evli arkadaşlar. Bu evlilik o kişiye ağır geldiği için de bu sorumluluğu alamayacağını hissettiği için kendini yoksun, bitkin, böyle düşmüş hissediyor. Belki aklınızdaki kişiler bunları düşünmekten hasta bile olmuş olabilir arkadaşlar. Sağlık durumlarıyla alakalı problemler yaşıyor olabilirler. Fakat burada benim gördüğüm iki seçenek var. Eğer iki kişi de bekarsa bu ilişkide bir üçüncü kişi etkisi var.
O sorumluluğu bırakıp size gelmek onu hayli zor geliyor. Yani bu yoksunluk sürecinden nasıl çıkacağını düşünüyor. Ya da aklınızdaki kişiler evli ya da siz evlisiniz, bilmiyorum. Bir tarafın evli olduğundan ötürü ya da iki taraflı evlidir. Bir tarafın evli olması bu ilişkinin ilerlemesine engel oluyor diyebilirim. Ne kadar duygular, arzular olsa da bir tarafın resmi bir bağının olması bu ilişkiyi yaşanmaz hale getiriyor arkadaşlar. Bu kişileri savunmada tutuyor. Her ne kadar savunmada tutsa da, her ne kadar olmaz dese de arkadaşlar bu insan mutsuz. Başka kimseyi de gözü görmüyor aslına bakarsanız ama onun hayatında bir yıkım gerçekleşecek arkadaşlar ve bu yıkımdan sonra dengeye gelecek. Çünkü bu insan bunu bahane ederek artık bu ilişkideki dengeleri bozmuş. Artık sistem diyor ki yıkılıyorsun. Yıkılıyorsun. Ondan sonra da zaten size duygusal bir adım atacağı gözüktü. Her ne kadar ikilemleri olsa da, her ne kadar korkuları olsa da bakar mısınız? Yine geldi. Yani her ne kadar bir taraf evli olsa da arkadaşlar, bu insan size bir adım atacak. Bu ilişkide yeni bir süreç başlayacak. Çünkü bir süreç tamamlanmış gibi gözüktü. Şu kader çarkının yanına bir kart daha seçeceğim. Bakar mısınız? Yani şöyle bir bitiş olmuş arkadaşlar. Çok sevdiğim insana ben sırtımı döndüm gittim, onu yüzüstü bıraktım. Çünkü o evliydi ya da siz evliydiniz. Bu süreç bana ağır geldi dediği bir dönemden geçmiş. Ama diyor ki her ne olursa olsun ben ona tekrar bir adım atacağım dedi. Bakar mısınız? Bir ölüm kartı, bir değişim. Size çekiliyor bu kişi arkadaşlar. İstediği kadar uzak durmaya çalışsın. İstediği kadar ikilemleri olsun. İstediği kadar ikilemleri olsun arkadaşlar. Size çekildiğinden bahsetti. Yeniden sizi kazanmak için bir adım atabilir arkadaşlar bu kişi ama siz bu sefer ikilem yaşayacaksınız. Siz istemeyeceksiniz o insanı gibi görüyorum. Çünkü arada bir üçüncü kişi etkisi var arkadaşlar. Her ne olursa olsun. Bu yüzden dolayı konfor alanını terk etmek istemeyen bir insandan bahsediyoruz ama Aşıklar kartıyla da artık bu kişi size duygularını sunacak. Çünkü bu kadersel bir aşk arkadaşlar. Yani bunu isteseniz de değiştiremeyeceksiniz. Ne kadar alanınızda kalmak isteseniz de, ne kadar bu ilişkide üçüncü kişiler olsa da bu ilişki bir şekilde tekrar başlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Kartların bana söylediği o. Bu ilişkide bir üçüncü kişi etkisi olabilir ve bu kişi arkadaşlar kendisini sizden daha aşağı bir seviyede görüyor, biliyor musunuz? Fiziksel olarak da Dış görünüş olarak da efendime söyleyeyim belki maddi anlamda da bu kişi sizden daha zayıf bir insan ve bunu kafasına çok sorun ettiği, biraz daha maddi kazanımlarını arttırmaya çalıştığı bir süreçten geçtiği gözüküyor. Fakat bu insan size duygularını artık daha fazla stratejik olarak saklayamayacak ve size gelecek bu kişi arkadaşlar. Sistem onu buna zorlayacak çünkü bu kadersel bir bağ. Bu gerçekten kadersel bir bağ. Peki bakalım başka neler olacak? Anahtar bir çözümle gelecek. Çözüm arıyor ya bu insan. Bu hüznü bitirmek için bir çözüm arayışı içerisinde. Siz üzülüyorsunuz ama aslında o da üzülüyor. Ve şifalanmak istiyor. Siz onun şifacısısınız arkadaşlar. Sizden başkasıyla şifalanması mümkün değil ve sizden bir af dileyecek. Beni affet lütfen, seni çok kırdım biliyorum. Ve ben bunun için çabalamaya karar verdim diyecek. Ama bunu söylemek için de doğru zamanı bekliyorum. Çünkü ben sana bağımlıyım. Senden kurtulamadığımı, seni bırakamadığımı, senden vazgeçemediğimi sana söylemek istiyorum. Aradaki üçüncü kişilere rağmen ne olursa olsun, bakar mısınız? Zeytin dalı geldi. Aradaki üçüncü kişilere rağmen ben seninle barışmak istiyorum. Çünkü ben sana bağımlıyım. Sensiz olamam, sensiz yapamam dediği bir süreçten geçeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlarım. Peki. Akaşik tarotlarımla devam edeceğim ki onları çok seviyorum ben, biliyorsunuz. Çok güzel çalışıyor. Hadi bakalım. Ya bu insan arkadaşlar sizi üzüyor üzüyor, sonra sizsiz olamayacağını <laughs> anlıyor. Yeni bir adım atıyor. Sizi üzüyor üzüyor, sizsiz olamayacağını anlıyor. Sonra yeni bir adım atıyor. Affet beni diyor. Yani ben anlamadım ya. Nasıl bir gel gittir bu. Bakalım. Devam edelim. Yok, sizi seviyor, sevmiyor değil. Ama bir korkusu var, bir tutukluğu var, bir basiretsizliği var. Anlamadım yani nedenini. Belki üçüncü kişi etkisinden dolayı. Yediremiyor kendine, gurur yapıyor. Bakar mısınız? İletişim geliyor arkadaşlar. Baş melek Gabriel direkt iletişim kartıdır. Direkt iletişim geliyor. Yani hiç şakası yok. Ve ilham perisi. Siz onun ilham kaynağısınız ya. Yani daha ötesi olabilir mi? Ve karar vermiş artık. Yani o kararını vermiş aslında. Bakar mısınız? Bu trene adımı atıyor. Kararımı verdim ben diyor. Her ne kadar şu an başka yollar olduğunu bilsem de ben sende karar verdim aslında diyor. Sana geliyorum, sana bir iletişimle geliyorum. Çünkü sen benim diyor ilham kaynağımsın, ilham perimsin diyor.
Denge, bakın yine denge geldi. Dengeye gelecek bu insan arkadaşlar. İstese de istemese de sistem onu dengeye sokacak. Çünkü sizden başka birine böyle bir sevgi duyması, böyle bir aşk duyması imkansız. Bakın iki kart geldi burada. Güç ikilisi, bakar mısınız? Ve güç sekizlisi. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Dikkat ederseniz ikisinde de ağaç var. Önce bir yıldırım düşecek bunun hayatına arkadaşlar. Ve bu yıldırımla neyin doğru, neyin gerçek olduğunu, neyin yalan olduğunu, hangi yöne gitmesi gerektiğini anlayıp daha aydınlık enerjilere geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Önce bir yıkım geliyor. Bakın tarot kartlarında da yıkım gelmişti. O yıkılmadan asla kendine gelmeyecek arkadaşlar. Ve onun yıkımı geçmişte yaşadığı korkularından dolayı olacak. Geçmişte ne geldiyse başına, onu ne korkutuyorsa, onun yıkımını yaşadıktan sonra dengeye gelecek ve işlerinde de biraz böyle işleriyle alakalı problemler yaşayacak arkadaşlar. Bakar mısınız? Sizinki kadersel bir bağ demiştim, yazgısal karşılaşma geldi. Ve satranç oyunu strateji. Şimdi arkadaşlar bu kişi de biliyor sizin aranızda kadersel bir bağ olduğunu ama kabul etmek istemiyor ve strateji geliştiriyor. Bu strateji kartı diğer enerji kartlarında da gelmişti. İkinizde de gelmişti hatırlarsanız. Diyor ki bu ne kadar bir yazgısal karşılaşma olsa da ben stratejik davranmak zorundayım ve duygularımı saklamak zorundayım. Kendimi işime gücüme veriyorum dediği bir süreçten geçecek. Sonrasında arkadaşlar öyle bir gayretli çalışacak ki bu kişi. Öyle bir gayretli bu ilişkiye emek verecek ki siz bile şaşıracaksınız ve egolarından da kurtulacak bu insan arkadaşlar. Bu kişi egoist. Çevresinde de böyle anılıyor. Ve bu egoyu şifalandıracak arkadaşlar. Baş melek Rafael şifa kartıdır. Şifalanmak gelmiş miydi enerji kartlarımızda? Gelmişti. Ve bilinmeyen yollar diyor. Şimdi arkadaşlar bu kişi bu ilişki için fazlaca emek verecek bu sefer. O kadar fazla emek verecek ki siz bile şaşıracaksınız. Kendi içinde yaşadığı egosunu şifalandıracak. Sonra da diyecek ki benim keşfedemediğim yollar vardı bu ilişkide. Oradan devam edeceğim. Aydınlık olan yol neresiyse orayı seçeceğim diyecek arkadaşlar. Ve akaşik alan. Her şey istediğiniz gibi olacak sonrasında da. Ama biraz daha zamanı var. Bu insanın hayatında bir yıkım var arkadaşlar. O yıkım olmadan bu insanın dengeye gelmesi imkansız. Önce o yıkımı yaşayacak, sonra aklı başına gelecek ve sistem bu yıkımı ona verecek arkadaşlar. Çünkü fazla egoist olmaya başlamış. Peki. Yanınızda olsa size ne söylemek istermiş? Bir de ona bakalım.
Yanınızda olsa size ne söylemek istermiş? Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın dermiş. Hayatımda yaptığım ve yapamadığım birçok şey için pişmanlıklarım var. Lütfen sen benim pişmanlığım olma dermiş. Bakar mısınız? Laflara bakın. Senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum dermiş. Vay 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 vay. En kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim, beni bekle dermiş. Çok havalı. İçimi kemiren şüphelerim var. Hata yapmaktan korkuyorum dermiş. Güzel geldi. Yani demek ki olacak gibi ha? Bir şeyler olacak gibi. Siz ne dermişsiniz ona? Bir de ona bakalım. Siz neler söylermişsiniz? Senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum dermişsiniz. Vay be. Güzel geldi. Aileme bağlılığım çok fazla. Kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum. Evli olan taraf siz misiniz arkadaşlar? Beni izleyen taraf evli olan. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım dermişsiniz. Aramızda üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. Evet arkadaşlar, evli olan taraf sanıyorum sizsiniz ya da üçüncü kişinin olduğu taraf. Seni neşeli ve sıcakkanlı olarak görüyorum. İçimi ısıtıyorsun, kendime yakın hissediyorum dermişsiniz arkadaşlar. Bugünkü açılım da böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Aklınızdaki kişilerin maalesef bir yıkıma ihtiyacı var size gelebilmeleri için. O yıkımdan sonra arkadaşlar her şeyin daha güzel olacağı ve güzel bir iletişimin olacağını gördüm ben. Umarım her şey gönlünüzce olur, hakkınızda en hayırlısı olur. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğeniyi bırakmayı, herhangi bir emoji yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer uyumlandıysanız da yorum olarak bırakın bana. Hepinize şimdiden şifa olsun diyorum güzel insanlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.